Herkese merhaba. Bu sene yaz mevsimi çok sıcak geçiyor. Ağustos ayındayız ve dışarıda otuz beş otuz altı derece sıcaklık var. Bu mevsimde ekstra soğutma yapmadan mantar yetiştirmek neredeyse imkansız. Bu zamanda yapılacak en güzel şey belki de denize gitmek ve biraz tatil yapmak. Bu sıcaklarda mantar yetiştiremeyebiliriz. Fakat Kasım ayında kullanmak üzere kuzu göbeği ana tohum yapmak için en uygun zamandır diyebiliriz. Ana tohum için bir ay, orijinal tohum için de bir ay, orijinal tohumu da çoğaltarak kültür tohumu yapmak için de bir ay, daha sonra ekimi yapılacak tohumun beş derece inkübasyonu için de iki hafta olmak üzere toplam üç buçuk aylık bir süreye ihtiyacımız var. Bu videoda kuzu göbeği mantar sporlarına ana tohum ya da ana kültür nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Ve bir hatırlatma, lütfen abone olun ve videoyu beğenin. Bu elimde görmüş olduğumuz spor yaması, ekranda şu an resmini görmüş olduğunuz kuzu göbeği mantarına ait. Bunun ne olduğunu bilmeyenler muhtemelen ya kanalıma abone değiller ya da kanaldaki videoları izlemediler. Bununla ilgili kanalda iki tane video var. Önce o videoları izleyin, ondan sonra bu videoya kaldığınız yerden devam edin derim. Spor yamamızdan bir tane alıyoruz. Ve malt ekstrat agardan yapmış olduğum katı besi yerine arkadaşlar bunu şimdi tatbik edeceğim. Normalde ben bu işlemi HEPA filtre karşısında yapıyorum ama burada daha iyi gösterebilmek adına şu an açıkta yapıyorum. Kontaminasyon olabilir. Tam şu orta hatta sporumuzdaki sporları sürmüş olduk. Bunun çimlenmesi yirmi dört saat ile kırk sekiz saat arasında gerçekleşecektir. Sporlar çimlenmeden önce tek bir adet spor gördüm. Elimden geldiği kadar netleştirmeye çalıştım. Ee, onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Sol taraftaki yüz x, sağ taraftaki dört yüz x büyütülmüş hali. Çıplak gözle baktığımızda pek bir şey göremiyoruz. Bu nedenle mikroskop altında bakmak gerekiyor. dört beş tane de bakteriyel kontaminasyon gördüm. Hemen onlara da bir bakalım.
Şimdi genel olarak hiflerin yapısına bakıyoruz. Bakteri ve tekstil ipliklerinden başka pek yabancı bir şey gözükmüyor. Kenar yerlerinden birkaç örnek alarak başka bir petri kabına aktarmamız lazım. Daha sonra orada küf ya da mukor gibi istemediğimiz yabancı mantar hifleri var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Petri'de kontaminasyon var. O yüzden elimi çabuk tutmalıyım. Bu işaretlemiş olduğu beş bölge var arkadaşlar. Bunlar kontaminasyon olan yerlere en uzak yerdeki apex uçlar. Bunları HEPA filtrenin karşısında yeni petri kaplarına aktaracağım. Filtrenin fan sesi çok yüksek. Bu nedenle bu sesi kısıyorum. Bundan sonrasını dışarıdan seslendireceğim arkadaşlar. Tam beş tane yer seçtim. Bunları numaralandırdım. Bunları şimdi tek tek patates dekstroz agar petrilerine aktaracağım. Normalde bu aktarma işini üç gün sonra yapmalıydım. Fakat bakteriyel kontaminasyon hif ağlarını bir otoban gibi kullanarak petrinin her yerine, hiflerin olduğu her yere yayılabiliyor. Bu nedenle acele ediyorum. Transfer işlemi bittikten sonra bu petri kaplarını üç dört gün kadar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş derece gibi oda sıcaklığında muhafaza edeceğim. Daha sonra ısıyı yirmi dereceye düşüreceğim. Çünkü kuzu göbeği miseli sıcağa maruz kaldığında hemen yaşlanma dönemine giriyor. Erkenden sararmaya başlıyor. Mantar verme özelliğini kaybedebiliyor. Birkaç gün içinde tekrar çekim yapacağım. Artık bu içinde bakteri olan petri kabını atabiliriz. Bununla işimiz bitti. Bugün ikinci gün, gördüğünüz gibi iki numaralı örneğimiz kontamine oldu. Bununla da vakit kaybetmeye gerek yok. Bunu çöpe atıp imha edeceğiz. Diğerlerinde gelişmeler devam ediyor. Şöyle biraz yakından bakalım. üç numaralı örneğimiz gördüğünüz gibi hifler yavaş yavaş büyüyorlar. Diğerleri de bu şekilde. Bugün üçüncü gün. Hifler yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. yedi gün sonra petri kabının kenarlarına kadar hiflerin büyümüş olduğunu göreceğiz. Bugün tam yedi gün oldu. iki numaralı kabımız ikinci gününde kontamine olmuştu. Onu çöpe attık. Şimdi geri kalanlara bakalım arkadaşlar. Şu bir numaralı örnek, bakın bunun içinde bir siyahlık var ve şuraya da bulaşmış durumda.
Şu üç numaralı kabımız, bu da aynı. yedi gün oldu. Şu kenar kısımlarında bazı yerlerde daha henüz kenara gelemedi. dört numaralı kabımız da aynı şekilde. Kuzu göbeği miselyumu bazen agarı da boyayabilir ama bu öyle bir şey değil. Bu muhtemelen bir patojen. Yani buradaki şu koyu kahverengi rengi miselyumun yaptığını zannetmeyin. Şimdi gelelim beş nolu kültürümüze. Bu en temiz kültürümüz bu. Bunda herhangi bir leke, kirlilik gözükmüyor. Yani hafif bir koyulaşma var şurada ama o orada sadece sınır olarak kalmış. Buna yüzde yüz saftır deme şansımız yok. Saf sporları ya da saf miselyumu şimdi sadece Çin'deki bazı firmalar yapabiliyor. Hiflerin uzadığı, kalınlaştığı ve daha çok miselyuma benzeyen şu bölgelerinden iki tane örnek alacağım. Yeni aldığımız örnekler Petri kabında radyal ve homojen bir büyüme gösterirse, beyaz veyahut da hafif sarımsı bir renk oluşturursa işte onu artık ana tohum olarak kullanabileceğiz. Şu iki noktadan iki gün önce bahsettiğim transfer işlemini gerçekleştirdim. S iki kuzu göbeğinin beş numaralı kabından aldığım birinci örnek. Hifler aşağı yukarı bir buçuk santimden fazla büyümüşler ve spor hiflere göre daha kalınlar. Şu da diğer kabım, yani iki numaralı örneğim. Merkeze yakın yerlerde bazı bakın kümeleşmeler, yoğunlaşmalar var. Bu yoğunlaşmalara hifal agregat deniyor. Bunlar daha da yoğunlaşıyor. otuz ila altmış gün içerisinde mikrosklerotiya ya da pseudosklerotiya dediğimiz yapılar oluşuyor. Bunlar birkaç gün içinde şu şekilde daha da yoğunlaşacaklar. Bazı yerlerde büyük kümeler oluşturacaklar ve burada mikrosklerotiya yani pseudosklerotiyalar oluşacak. Şimdi de üstten ışık verdiğimiz zaman görünüşü. Bu sklerotiyalar olgunlaştıkça sarıdan kahverengiye kadar melanin pigmentinin tüm tonlarını taşıyabiliyorlar. Bu örnekleri on gün kadar bekleyeceğiz. on gün sonra son durum nedir? Tekrar bakacağız. Bugün onuncu gün kültürlerimiz iyice oldu diyebiliriz artık. Bakın miselimiz radyal bir şekilde büyüdü. Bu gerçekten güzel ve temiz bir kültürdür diyebilirim. Şu diğer petrimiz Bu da ona benzer bir şekildeydi ama bakın şu kısımda biraz fazla renk koyulaşması oldu ve bakın o bölgelerde hiç sklerotiya oluşmadı. Yani riske girmeye gerek yok. Bunu bir kenara koyabiliriz. Artık bu bizim ana kültürümüz oldu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kültürümüzün en az bir hafta olmak üzere on beş gün dört beş derecede inkübasyonu gerekiyor. İnkübasyon süresinden sonra ana tohumdan orijinal tohuma, oradan da kültürlü tohuma transfer yapabiliriz. Bir sonraki videoda bu konuyu anlatacağım. İzlemiş olduğunuz video eğlenceli değil biliyorum. Fakat bilgi açısından kanalımdaki en değerli videolardan birisidir diyebilirim. Eğer saf ve kaliteli ana tohumunuz yoksa muhtemelen bir çeşit küf miseli geliştirmiş olursunuz ve verim alma şansınız pek yoktur. Çin'de yayınlanan bir araştırmada okumuştum. Uzmanlar başarısızlığın en büyük sebeplerinden birini sahte veya yaşlı tohum kullanımı olarak tespit etmişler. Arkadaşlar şimdi sıkı durun. Eğer bu video bin abone, bin yorum ve bin beğeni gelirse sadece ama sadece abonelere özel Çinli firmaların yaptığı kuzu göbeği H I V tarama testi ve kuzu göbeği meyve verme testi hakkında bonus bir video yapmayı düşünüyorum. Bu arada abonelik ücretsizdir. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür eder, çalışmalarında başarılar dilerim. Hoşça kalın.